H D Teknik Kombicim kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar e, buzdolaplarında e, vakumlama nasıl yapılır? Şu an onu yapacağız. Görelim arkadaşlar. Şöyle yakından alalım. Vakumlama yapıyoruz şu an sizler için. Kırmızıyı buraya giriyoruz. Sarıyı da, ortadaki sarıyı da buraya giriyoruz arkadaşlar. Ondan sonra ilk başta hava verdik. Kaçak var mı şu sibobu kaynattık arkadaşlar. Kaçak var mı yok mu ona baktık. Birazdan gaz basacağız buradan. Daha sonra da bu dolabı yapacağız arkadaşlar. Evet, bu şekilde şu an vakumlama yapıyoruz. Evet. Burada bizim dükkanımız arkadaşlar. Şu an vakumlama yapıyoruz. Birazdan gaz basacağız arkadaşlar.